<clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü şiirimiz Umut, Hayat, Sığırcık Kuşu. Yaşamın canlılara neler getireceği ve neler yaşatacağını hiç belli olmuyor. Yağmur yağmakta, gecenin üstünde, yakın bir yerde. Bir kuş kanat çırpıyordur karanlığa. Kanatları ıslanmıştır, sığınmak ister bir ağacın yaprakları altına. Oysa yabancısındır bu ormanın, yabancısındır bu ağacın, dalın, yaprağın. Bütün yaşanmış hikayeler gelir aklına. Bir sığırcık kuşudur oysa, ömrü kısadır. Hayat anlamını yitirirken gecenin koynunda, aslında yiten onun hayatının rengidir. Yani siyah, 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 simsiyah bir örtüdür hayat. Umut ise çok küçük bir noktadır. Karanlıkta, siyah örtünün üstünde yağan, siyah üstünün, siyah örtünün üstünde yağan küçük bir kar tanesidir. Beyaz, bembeyaz küçük bir umut. Umut düşsel bir oyuncudur yarına ve en güzel oyuncudur hayatın. Oynar dur sığırcık kuşuna. Bahtiyar Arslan'ın şiiri. Teşekkür ederim. Saygılar.